Abisi öyle dedi. Ben unuttum dedi. Hani o kızımla?
Gitti işte, götürdü şeye dedim ya.
Nereye koydu onu?
Aylin'e ver gezdirsin dedim ya.
Ha, eline verir.
He.
Hı.
Açtı mı? Açıyor herhalde.
Abisi indi gidiyor, ben unuttum abi diyor. Beni gezmeye götür dedi. O da indi aşağı merdivenden aşağı Aytu indiydi. Abi ben unuttum diyor. <laughs> Sevecek bir sözü var. Haberi şey gibi. Kuş gibi. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Bizler iyiyiz, Allah'a şükür olsun. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Çocuklarınız, beyleriniz, beyiniz, ondan sonra nasıl haliniz, hareketiniz iyi mi? Ee, Allah iyilik versin. Bizler de iyi. Ben birazcık kahve içecek dedim. Şuraya balkona çıktım. Balkona çıktım. İçeriden daha sabahtan ben içerideydim ben de. Yemek yaptım, ne ettim işte onları yedik içtik. Ben dedim azıcık yemek de kahve içeyim arayayım da dedim. İnsan özlüyor hem böyle balkonda ne de içmeye şöyle tatlı tatlı özlüyor. Oh, ama bir yorgunluk var sanki insanın üstünde, halsizlik var, yorgunluk var. O da geçerse ha, ne olur insanoğlu. O da gelir geçer. Patlıcanla tüm yeşil mercimek pişiririm. Onu böyle yan yan doğrarım şeyleri, patlıcanları suda ıslarım. Acı suyu falan da varsa çıkar. Mercimeği de ıslayıveririm hemen o anlar işte yıkarım. İçine soğan doğrarım, bol soğan doğrarım. Bol soğan doğrarım. Mercimek, soğan, domates, karabiber, işte biberini, salçalarını biraz biraz biber salçası, domates salçası onları da koyarım. Harmanlarım, yağını bol koyarım. O patlıcanları da üstüne şöyle düzerim, koyarım. Sudan çıkar üstüne koyarım. Ocağa koyarım. Biraz onu kaynattıktan sonra altını kısarım. Kısarım. Hamur gibi yavaş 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 pişer. Ondan Benim torun geldi, öteki oğlan torun. Kız burada da. Oğlan torun da geldi. Ha, ayran koyduk bir tabak oğlumla. Ayran da yaptık. Elin arttı, elinizin artığı olsun. Yedik. <laughs> Zepse yeme, zepse yeme işte. Yedik. İşte dedim balkona çıkayım birazcık değişiklik olsun dedim. Namazı kıldım da ikindi namazını. Sizler ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, ne bir yer pişiriyorsunuz? Herhalde bizim gibi yaz yemekleri. Yaz yemekleri. İşte. Başka ne diyeyim? Ne diyeyim de ne söyleyeyim demiş.
Buldun abiyi hemen sürdüren nerede? Terliyim ama.
Komşular hep işten geliyorlar. Tek tek işe gidenler işten geliyor. Komşumuzun bir kızı vardı. Doğum yapacaktı. Yaptım yapmadım haberim yok. Annesinden neyle hep yaptık. Çok hanım bir kadın. Annesi de. Ben de yeni evli, yeni evli daha. Menekşe doğum yaptı mı kız Seyhat'cığım? Yapmadı mı? <laughs> Daha var var, vakti var onun.
Daha bekliyor.
Daha olmamış bak. <laughs> Olmamış, daha vakti var. Çok, hiç, ilk, ilk çocuk geldi de. Bazı ufak da geldi, yaşı yirminin üstünde herhalde.
Telefonum da aşağıda. Hadi bakalım, hadi kahvemizi getir. Göknur. Kahvemizi getir kızım. Allah tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Tövbe olsun günahlarımıza, kusurlarımıza ya Rabbi. La havle ve la kuvvete illa billah. Komşumuzun bir de kızı var, gelin olacak. Bir aya kadar herhalde Eylül. Eylül'ün sonuna mı? Ekim'in başına mı? Şimdi çarşıdan geldiler. Hep eşya almışlar böyle paket paket. Ellerinde paketler var ama neler var içinde bilmem. Gelin olacak kız çünkü. <laughs> Çeyiz, çeyiz. Çeyiz.
Havadan nedense incirler yetmez oldu. Yedik gibi bakıyorsun, elliyorsun böyle. Tadı yok. Hava, havası güzel olunca geri güzelleşmeye başlıyor. Hava dönerse, buhar olursa olmuyor incirler. Böyle çöküyorsun, yaptık gibi ama ekşi ekşi. Hiç tadı yok. Havadan. Bizim köyde ne oldu, nasıl oldu? Orada köyde de vardı bir kök incir. Yakınlarda hiç gidip bakmadım, aldı bilmiyorum. Eve gidek diyorum, evde de işte oğlanın işi oluyor benim oğlanın. Gidemiyor adam. Orada kaldı yarım işlerimiz, yarım kaldı ev işte. Bu sene evime gidip de yaz diyemedim, orada oturamadım. Orada bir şöyle güneş görmen baksan şöyle. Gölge her yer. Dut gölgesi var, iki tane koca dut var. Ondan sonra ne bileyim her çeşit ağaç var. Ağaçların gölgesi oluyor, ne güzel. Götüremedi, götürmedi benim. Herifimden kalıyordum, kocamdan kalıyordum ne güzel evde. Bir soğukta gitti işte. Sebzemizi de ekiyordu azıcık. Az az ekiyordu. Toplayıp toplayıp yiyordu. Çocuklar geliyordu, topluyordu, götürüyordu. Ondan sonra ekiyorduk, hiç ekmez olduk. Herif gitti, ekme de bitti. Oğlanlar ekmeği yapmıyor. Yapmıyor. Herif cazımı yapardı. Deste deste toplardık. Yeşilliği yerdik, ne güzel olurdu. Bamya da ekerdi. İşte fasulye de ekiyorduk. Yayla fasulyesi ekiyorduk. Uzun uzun o biberler olurdu da acabalar acaba derik. Onlardan da ekiyorduk. Hiç parayla almıyorduk yani. Vardı toplayıp pişiriyorduk. Toplayıp pişiriyorduk. Kabak her yer dağılırdı kabak. Köyün şeyine, bahçenin içine böyle. Her yer kabak. Dolu. Ye- Yeşilini yedin yedin, yemezsen saralır. Koca koca olur. Herkese verir. Ekmezsen kime verir? Ekmek yine. Eken bitti. Ben de götürmüyorlar işte. Ben de gideyim. Eski şeyim kalmadı. Atladığımla gidiyordum. Kimseye dinlemiyordum. Ee, götürmüyor, götürmüyorlar. Ne yapayım? Ellerinde kaldım gibi. Ellerinde kaldım gibi böyle bir şey yani. Arabaları var şükür Allah'a, götürmüyorlar. Yani götürürler mi bilmiyorum. Yani fazla. Bak, halen terliyim ha. Sıcak bir hava var. Böyle boğucu bir hava var. Boğucu bir hava var.
Ama nerede kaldık biz?
Uzun mu sürdü?
<laughs> Biraz uzun sürdü.
Ha.
Ramazan sunu koymayacağım.
Al yanına istersen.
He.
Suyunu, bardağın şeyini, kahveni.
Tamam o zaman. Şimdi kahvelerimiz geldi.
Kahvemizi içelim, keyfimize bakalım.
Allah'a şükür.
<laughs> Çok şükür. Allah'ım şükür sana. Ne sıcak kurban olduğum ya Rabbim. Sesi geliyor buraya ya. Görünmüyor değil mi çocuklar? Görünmüyor.
Şu atacak biber
Bir şey lazım, yelpaze lazım bize.
Ee, çantam gelsin var içinde ha.
Hı.
Getirmedim.
Hani şu, onlar şunları eksin o gün de bunlar şey olmadı.
Susuz.
Yok, nasıl susu daha daha susuz mu şu çamur?
Bekledim de susuz.
İyi böyle oldu ama. Şu reyhanlar çok büyüdü. Keşke onları kesip de şey yapayım.
Kes, kes de kurut.
Kurutayım ben onları ya.
Hanım ne güzel şey yapıyorum, şerbet, şerbet yapıyormuş, hiç yapmadık.
Ne? Hmm.
He. Yapmadık değil mi? Zaten açmaz oldu şimdi daha.
Daha güzel şimdi açık.
He, şimdi açmıyor artık hiç. Bak şunlar yoktu o gün. Geç topladım dört beş gün önce. Bunların hiçbiri yoktu.
Güzel mi? He.
Hiçbiri yoktu. Hepsi çıktı bak.
Ee,
Şu, şu küçücüktü. Şunlar bak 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 dolu bak şurada daha var. Şey yaptım, hep topladım hepsini.
turşu.
Şöyle küçük şişenin içine. Ondan sonra bunlar çıktı. Ya bunlar da birazcık olsun koparır içine atarım.
Biraz alak da melemenlik falan da doğrar da dolaba atmaya.
Hmm.
Çok güzel oluyor içinden biber çıkarıp da yemek yapması. Yemeğe koyması.
Ne? Hmm, doğru.
Güzel oluyor.
So, do, şeyi doğrayıp da biberi doğrayıp da mı?
Doğrayıp da. He, biberi.
He.
Şimdi biraz alayım da doğrayayım da atayım da.
Hı hı. Bu haftadan sonra yavaş yavaş kışlık hazırlığı yapalım.
Ee,
Melemen, şey melemen diyorum ama konserve, konserve.
melemenlik yani. He. He.
Ondan sonra o gün senin aldığın domates ne kadar güzelmiş. Bana da verirsin ya.
Çok güzel. Hı.
Kıpkırmızı, tam salçalık şey, şey.
Aynısından aldım. Yok sana bir kilodan fazla aldım, bana da iki kilo aldım.
İşte o dün ben makarna yaptım, rendeledim.
He.
Salça gibi çıktı.
Bugün hep doğradım. Şu kadarcık şey var, yeşil yeri az bir şeyle.
Hı.
Kestim attım. Ha, bugünkü yemeğe de olur, lezzetli güzel oldu değil mi?
Salça he.
He.
Bir şey eksik o yemeğin. Niye? Tuzu mu az?
Hı?
Tuzu mu azdı? Yok çok güzel olmuş.
Az, tuzlu.
Mercimek de dağılmamış. Tane tane kalmış içinde.
He. İyi yeşil mercimek aldım. O bir mercimek iyi değildi. Onun şeyler de büyükler de.
Hı.
Attım onu herhalde. Şimdi bu lezzetli olur. Bazı mercimekler güzel olur.
Ne bu güzel yeş hem yeşil yeşil kalmış mercimek hem de tane tane.
He.